Merhaba arkadaşlar. Şu anda pizzaya geldik. Aslında bizim ana vatanımız burası ama bayağı bir değişiklikler olmuş. Burayı kapatmışlar. Bu sene biz buraya gelmedik. Turdaydık biliyorsunuz zaten. Şimdi bir gelelim dedik. Burada bir direkt burayı kesmişler. Buradan artık araç içeri girmiyor. Buraya park ediyor insanlar. Buradan yukarı yürünecek. Şimdi biz de yürüyoruz tabii. Herkes gibi. Ama tabii her tarafta çöp problemi var. İnsanlar geliyorlar burayı kullanıyorlar ama pisliği de bırakıp gidiyorlar. Bu dünya güzeli yeri de bok ediyorlar. Onun için gelen arkadaşlar, buraya gelecek olan arkadaşlara da söylüyorum. Yani kendi çöpünüzü alıp giderken eğer ki terbiyesizce kendi çöpünü bırakmış birileri varsa sizden ricam onları da alın ki burası temizlensin. Yoksa burası temizlenmeyecek. Ve atan olursa da mutlaka uyarın kardeşim. Olay bu. Böyle cennet bir yeri berbat etmeye kimsenin hakkı yok. Evet, gördüğünüz gibi bakın şu anda araçların hepsi aşağıda. İçeri giremiyor araçlar. Şu anda kapatılmış durumda.
Önceden buraya kadar geliyorlardı.
Evet, önceden pizzanın içine kadar giriliyordu.
Bizim karavanda.
Burada aynen şurada duruyordu. Burada belediye varken, ben açık ve net söylüyorum. Burada belediye işletmesi varken çok çok daha iyiydi. Belediye burayı gayet iyi ve güzel yönetiyordu. Evet, bir ücret alıyordu ama bu ücretin karşılığında şu anda gördüğünüz gibi veriyormuş. Onun için tekrar belediye buraya gelip sahip çıksa bence çok iyi olur.
Şu anda Ekim'deyiz.
Evet, Ekim ayındayız. Normalde Ekim'de burası boşalmış oluyordu zaten. Belediye varken de tesis kapanıyordu. Şu anda ama en güzel zamanı.
Şuna bak. Her yer çöp.
Şu anda en güzel zamanı Ekim ayı. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz ağaçların hepsinin kirecini ben yaptım. Ben. Hiç kimse elini sürmemişti. Buralar berbat vaziyette. Yine en azından biraz temizlemişler bak. Otu çöpü gitmiş yani. Bak ne diyor? Önemli duyuru. Pissa Koyu plajımız koruma kurulu kararları doğrultusunda sit alanında kalmasından dolayı verilen hizmetler kaldırılmış olup sayılı Kültür Tabiat Vakıfları Koruma Kanunu, Kıyı Kanunu doğrultusunda gerekli izinlerin alınması için belediye çalışmaları devam etmektedir. Yani belediye buraya illaki gelecek. Bence de gelsin. Niye diyeceksiniz? Çünkü belediye gelirse buranın nizamı, düzeni daha düzgün oluyor bakın.
Bakın mesela yemişler. Kesin buraya belediye şu an toplamıştır. Çünkü çok daha kötü haldeymiş.
Çok daha kötüydü.
Ben aldığımız deyimlerden öyle biliyoruz. Affedersiniz yani İnsan dışkıları, işte ne ararsanız varmış.
Ne ararsanız.
Biraz daha şu anda Ekim olduğu için herhalde bir toplamışlar. Ama insanlar bugün pazar yine gelmeye başlamışlar ve bakın şimdi mesela.
Herkes çöpünü bırakmış gitmiş şu şekilde.
Ya bakın şimdi deniz kenarına bir ineceğiz. Bakalım ne halde.
Aynen.
Ya bunu yapmayın arkadaşlar ya.
Yani bunu yapan insan insan değil zaten.
Evet.
Bunları yapan insan insan değil. Buraya gelip buranın keyfini sürüyorsanız, içkinizi içiyorsanız bunun çöpünü ve pisliğinizi alın gidin arkadaşım. Alın gidin yani.
Burada taşlar falan vardı. Belediye gidince onların hepsi gitti tabii. Yol bu şekilde. Çocukla gelecekler için çekiyorum. Şurada merdiven gibi bir olay.
Belediyeden kalma yani bu.
Bakın mesela çocukcağız düşüyordu. Dikkat etmek lazım. Evet, iniş hala bu şekilde zaten. Daha da kötü hatta. Bugün pazar olduğu için kalabalık ya, ben bu kadar beklemiyordum bir şaşkınım şu anda. Yaz gibi.
Evet, bayağı dolu.
Sen böyle bekliyor muydun? Ben beklemiyordum.
Yok, beklemiyordum.
Evet.
Bayağı dolu.
Evet, deniz. Zaten buranın denizi eşsiz.
Denizi güzel canım. Denizine laf yok. Yani zaten bu kadar eşsiz bir yeri bu kadar rezil etmenin hiçbir alemi yok. Yani rezillik, başka hiçbir şey değil yani.
Evet, şimdi tabii kendimize uygun bir yer bulacağız. Çok da spontane geldik biz bugün buraya. Evet, şöyle hemen koyalım havlularımızı.
Evet, nerede kalalım? Şöyle. Tamam.
Burada bence zaten saat 5 oldu. Bir gireceğiz. Biraz böyle gün batımına doğru keyif yaparız.
Evet.
Bugün pazar. Yarın sen de işe gideceksin sonuçta.
Evet, ben çalışacağım arkadaşlar artık.
Evet, sen de bir keyif yap. Biz de biraz keyif yapalım.
Hani hep soruyordunuz ya, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun diye. İşte ben yarın çalışıyorum. Bütün hafta deli gibi çalışacağım. Önümüzdeki yaza hazırlık <laughs> çalışıp para kazanacağım arkadaşlar. Evet, soyunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Pissa Koyu'nun size en nadide yerlerinden bir yerine gidiyoruz. Orada kil banyosu yapacağız. Size de bunu göstereceğiz. Buraya gelirseniz mutlaka killenmeye oraya gidin. Güzel bir kil banyosu yapın ve cildiniz böyle mükemmel olsun. Hadi bakalım, gidiyoruz şimdi.
Serdar Bey, sırrınızı açıkladınız galiba.
Evet. Yakışıklılığımın sırrı buradaki kil banyosuydu, açıkladım.
Bu merdiveni biz yapmıştık. Karavan tam burada duruyordu.
Evet. Oraya merdiven yapmıştım. İnsanlar rahat inip çıksınlar diye düşüyorlardı.
Ben hamileydim.
Evet, o hamileydi. Hatta burada denizin girişinde taşlar vardı. O taşları temizlemiştim ayağı acımasın diye.
Canım kocam benim ya. Bir tanesi. Evet, şimdi buradan inmek birazcık oraya geçerken sıkıntılı. Sana vereyim GoPro'yu. Atladıktan sonra şu minik kısmı. Buraya iniş yok. Buraya bir yerde inemezsiniz. Oradan geleceksiniz. En dibe gidiyoruz şimdi.
Dibe vurduk zaten.
En dibe vurduk. Şimdi bebeğim.
Efendim?
En güzel deniz orada değil mi?
Evet. Burasının en sakin yeri burası. Hava ne şartta olursa olsun burada dalga olmaz. Burası hep böyle düzdür. Ama gidişi zor.
Ops, evet.
Yani tek başınaysanız kolay da tabii çocuklar falan olursa zor. Ama yazın mecburen burada yer olmadığından dolayı her yere insanlar gitmek zorunda kalıyorlar. Tutayım mı canım?
Tut tut. Ben giderim. Burası bile dolu. Ekim'deyiz.
Evet.
Güneşin.
Güneşin en güzel saati.
Geç kaldık falan diye düşünüyordum ama işte kalmamışız.
Bak buradaki kum bildiğin peeling kumu işte. Yani bu kumla peeling yapabilirsin.
Kil değil mi işte?
Evet. Killi kumdur bu. İnceciktir. Gördüğünüz gibi incecik. Bu peeling yapmak için. Vücudunuzu buraya geldiğinizde bununla peeling yapabilirsiniz. Bütün cildiniz arınır. Ondan sonra da kille banyo yapar.
Burada tabii duşlar falan vardı termal, artık yok.
Duşlarından bile jeotermal su akıyordu. Girişi 15 lira alıyorlardı ama şezlong veriyorlardı. İşte otopark veriyorlardı. İnsanlar
En azından çöpler toplanıyordu.
çöpleri toplanıyordu, temizliyorlardı.
Her gün topluyorlardı.
En azından pissa koyu temiz kalıyordu. O paraya da değer.
Sizden de bu sene çok sorular geldi. Pissa hakkında bize yazdınız.
Evet.
İşte çok kötü olmuş abi, bu sene siz oraya gitmiyor musunuz, görmüyor musunuz? Biz bu sene gelemedik.
Evet, biz gelemedik, böyle oldu. <laughs> Gelseydik farklı olurdu bence.
Çok kötü. Çok kötü durumda olmuş. Biz geçen yıl tam tamına 8 ay kadar burada kaldık.
Yani arkadaşlar bakın size şöyle göstereyim. İnsanların yaptıkları şeyleri göstereceğim. Bakın her yerde bidonlar. Her yerde pislikler. Bakın maskesini bile buraya takmış bırakmış gitmiş. Yani yazıktır ya. Yani böyle güzel bir yeri böyle hunharca pis bir şekilde bırakmanıza yazıktır yani.
Bunları gördükçe ben insanlığımdan utanıyorum arkadaşlar.
Yani değerlendirmek istiyorsak, daha fazla buralarda doğayla zaman geçirmek istiyorsak ve korona ve benzeri hastalıklarla boğuşmak istemiyorsak çevreye ve dünyaya saygı duymamız lazım. Yoksa dünya giderek bizi istemeyecek, haklı olarak istemeyecek diye düşünüyorum.
Aynen. Buralar kimsenin malı değil. Sizin hiç değil. Yani siz buraya geliyorsunuz ya da buraya gelip de bunu yapanlar için konuşuyorum tabii bunu.
Ya vallahi bir şey söyleyeceğim. Affedersin de babamızın malı olsa da kirletmek zorunda değiliz yani.
Yani kendi malı olsa ya da kendi evini kirletiyor mu?
Yani.
Öyle düşünsün. Burayı bir ev gibi düşünsün. Kendi evini aynı şekilde kirletiyor mu? Eğer kirletiyorsa zaten o insan değil yani. Değil ya.
Evet, şimdi kil çıkaracağız size. Örümcek örümcek var orada.
Kaptılar, kaptılar, Serdar'ı kaptı.
Gel. Hop. Göster.
İşte bu doğal saf kil arkadaşlar. Bu da doğal saf deniz suyu. Şimdi bunu burada suyun içinde
Gökhan abi gel, senin konu mankeni yapacağız. <laughs> Gel.
kıracağız.
Sen şimdi suratına <laughs> Gökhan abi birden Zeus gibi oluyormuş.
Eski hali. Ama beni balıklar ısırdı.
Şimdi geçecek.
Evet, bu sene biraz balık sorunu var.
Akşam kan davası kuzenlerini pişirip yiyeceğiz. Izgara yapacağız. Şaka değil yani bu. Beni nasıl ısırdılar lan onlar?
Keşke orayı çekebilseydim. Serdar'ın <laughs> dövüşme anını. Evet. Kilimiz yoğruldu mu?
Serdar'a 20 tane saldırdı.
Az kaldı. Balıklar bile insanları istemiyorlar.
Değil mi? Defol git diyor.
Aynen öyle.
Beni ısırmadılar, beni istiyorlar demek ki.
Sen deniz kızı sayılırsın.
Seni beğenmemişler.
Sen deniz kızı gibisin.
Beğenmemişler mi?
Ben gudubet gibiyim.
Evet Gökhan'cığım gel.
Şimdi Gökhan <laughs>
Şimdi konuk mankenimiz Gökhan.
suratından
Önceki hali, sonraki hali.
Çıkart gözlüğünü.
Hı. İleri derecede miyopum, ne yaptıklarını görmüyorum.
Tamam mı?
Ben de izleyeceğim. Bu arada bu yapılırken söyleyeyim, ben hayatımda ilk defa karavana bindim.
ay adam mahvetti adamı.
İlk defa kuzenlerimle böyle bir tatile çıktım.
Gözlerini kapat.
Yani 4 senedir de ilk defa denize giriyorum.
Ağzını da kapat.
<laughs>
Heh.
Adam mahvetti ya.
Mahvetmiyorum. Güzelleştiriyorum.
Ama kuruması lazım Gökhan, bekleyeceksin epeyce.
Kuruyacak. Şimdi kuruyacak, bekle.
Kaç lira vereceğim?
Oh. Vallahi ya bir güzellik merkezine yaptırsan Serdar'a sor fiyatını, sana söylesin.
Bu hizmet için kaç lira vereceğim? Kaç lira vereceğiz?
Vallahi 500 lira yapmıyorlar bu işi.
Tüm vücut çalışıyoruz abi biz.
Serdar Reis kaç para alır bu işte? Ama ben şeyim ya, tanıdığım değil mi?
O herkese yapmaz böyle, ben sana söyleyeyim.
Ben de eminim yani, kesinlikle ne yani. Kendimi çok özel hissettim.
Özelsin zaten.
Pretty. Pretty boy.
Serdar'ın yanında istediği nadide insanlardan. Gogomuz.
<laughs> Akşam beni karavan kapattı.
<laughs> Yanlış anlaşıldı. Kapattı derken.
Cezalandırdı beni, tek ayak üstünde bekletti. 3 çocuklar olduğu için
Dön bakayım arkana.
Gökhan abi, Serdar'la yaşamak nasıl bir duygu?
her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Her an. Yani dakikası dakikasına tutmayabilir olayları. Ne dediğinize, ne içtiğinize, ne yaptığınıza dikkat edin. Ama çok heyecanlı ve çok zevkli. Yani. Şöyle yani. Şimdi diyelim ki Dikili'ye gitmeye karar verdiniz. Birdenbire Diyarbakır'dan çıkabilirsiniz. O da D ile başlıyor diye. Bugün öyle oldu yani.
Aşkım dün story attık ya lahmacunla alakalı, Gaziantep lahmacunuyla.
Ha.
Ya buradaki de çok güzel ama herkes şey yazmış.
Dön.
Kesinlikle Gaziantep'te yemeniz lazım. Kesinlikle Gaziantep.
Gaziantep'te tabii ki, yani Gaziantep'te.
Kocacığım bana sözüm var. Hatırlatırım buradan.
Tabii ki.
Yalnız ben Gaziantep'e gitsem ne yiyeceğimi şaşırırım yani. Orası bir gurme yeri.
Tabii ki Gaziantep'te.
Yani yemek mi yiyelim, tatlı mı yiyelim, ne yapalım yani?
Yani her şey yerinde güzel arkadaşlar. Dön. Ama
Sen yedin gerçi de ben beraber gitmedik.
yani her şey yerinde güzel tabii ki.
Arkadaşlar bakın kelim, yarın saçım çıkacak.
Evet.
<laughs> Böyle fışkıracak.
Dur bir dakika. Sen
<laughs> Ya
Serdar
bir kapat gözlerini.
çekemiyorum gülmekten.
kaş tarafı gözleri de kapat.
Gözlerini.
Amen o.
Evet.
Kimen o. İmene.
Evet, bunu tekrardan söylüyorum. Pizzaya geldiniz. Şuradan diyelim indiniz. Pıt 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 yürüyorsunuz. Buradaki deliklerden kil çıkarıyorsunuz. Doğal işte kil. Şimdi kendini mi yapacaksın?
Seni yapacağım.
Beni? Tamam.
Önceki hali sonraki hali.
Hı. Çekelim iyice de.
Gözleri falan nasıl sürdü ama kapaklara kadar masaj yaptı yani.
İş yaptı mı o tam yapar abi. Ne iş olursa olsun fark etmez.
Evet. Evet gerçekten Serdar bir şey yaparım dediyse yapıyor. Yani onu kuzenden öğrenmiştim. Bir de elini vurdu mu yapıyor yani. Gerçekten sonuna kadar gidiyor yani. Hani yoruldum, bırakayım, yeter diye bir şey yok. Başlamaz, üşenir ama başladı mıydı gider.
Tam tam yapar abi.
Yani.
Takıntılı zaten.
Diyorum işte kuruyacaksın. Kuruman gerekiyor.
Ama ben böyle çok bakamıyorum.
Ne oldu? Bu saatte şey olur mu Serdar ya? Bir Serdar'la karşılaşacağız. Gördüğünüz gibi bizi uğraştırmıyor. Kendisi sanatını icra ediyor.
Bize güvenemedi bence.
Şu anda biraz sonra haka dansı yapacağız. Hu ha hu. Evet, bunlar Avustralya yerlilerinin savaş çığlıkları. Şu anda süsleniyor, savaşa gidiyoruz. Hadi haka dansını bekliyoruz Serdar'cığım.
Gökhan abi bu fırsatı iyi değerlendir. <laughs>
Tavsiye etmiyorum Gökhan.
Arada yapıştırıyor.
Taş mı geldi falan? Peeling öyle yapılmaz, böyle yapılır kardeş. Biz hamamda tellahta turistler geliyordu böyle şapıraşak şapıraşak.
Şimdi seni tellak gibi çalmasın dövizden dövize.
Yok, öyle bir masaj yaptım ki korkuyorum ki alışacak her zaman. Çünkü bu evet alışırsa işte bir kere ayağı burkulmuştu.
Vallahi alışırsa ister.
3 gün 3 gece boyunca devamlı masaj yaptırdı herif. Ayağı iyileşti, gene iyileşmedi numarası yapmıştı. Hiç unutmuyorum. Çok güzel oldu Serdar, iyi oldu değil mi?
Şuralarını da yapsana bak. Hı.
Korkuyorum ters tepebilir yani.
Yok yok, al oradan çamur al. Al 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 al. Heh. İyi geldi mi? Şire'ye benziyorsun şu anda.
Aynen.
<laughs> Oo.
Gerilmeye başladıkça hissediyorsunuz hani çekiliyor çekiliyor böyle yani güzel oluyor. Güneşin daha iyi olduğu bir saatte çok daha iyi olacak.
Yanlış saat yaptım.
Biz biraz program dışı işlerle uğraştığımız için geç geldik.
Yok yok, hiç fark etmez. Şimdi bir 15-20 dakikaya zaten vücudum ısısıyla kuruyacak.
Gökhan abi bizim hayatımız spontane biliyorsun.
Evet.
Spontane yani her şey.
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim de benimle ilk defa karşılaşıyorsunuz diye söylüyorum. Rol, yani ne bileyim böyle senaryo falan hiçbiri değil. Hep böyleler. Yani evde de böyleler, akşam da böyleler, sabah da böyleler, kahvaltı da böyle. Yani oldukları gibiler yani. Açık açık söyleyeyim yani. Benim için bir yabancılık yok yani. <laughs> Her an.
Hadi.
Nasıl görünüyorum bilmiyorum. Tabii şu anda maymunun bir öteki haliyim gibi geliyor bana.
Şu anda tam şey oldun işte. Nihal Dantel. Tam.
Ah.
Tam.
Şimdi çamur güreşlerini açıyorum. Birinci pizza koyu çamur güreşleri. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Tek daldı falan.
Atarım bak seni suya şimdi görürsün.
<laughs> Çamurdan atmazsın sen bunu.
Evet arkadaşlar bak şu karşıdaki ada da bizim ünlü işte kalem ve garip adamız. Arası da akvaryum. Tabii bugün gelirken çok spontane geldiğimiz için teknemizi getirmedik. Getirseydik o tarafa da geçecektik ama bakacağız. Önümüzdeki haftaya da daha sonraki haftalarda geçeceğiz yani.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi yani her şeyden bahsediyorlar. En sevdikleri kuzenim diyorlar. Karavan yok. Tekne yok. Çamurlara şey yapıyorlar. Yani burada bilmiyorum, mahrumiyet bölgesinde gibiyiz yani. <laughs> Ama çok keyifli.
Yani sana denk gelmiyor.
Doğanın içindeyiz yani.
Yapacak bir şey.
Yo yo, ben çok memnunum gerçekten. Yani İstanbul'dan kaçıp geldim ya buraya. İnanılmaz güzel, çöpler hariç.
Evet. Çöp konusuna bir daha değiniyorum arkadaşlar. Lütfen gittiğiniz her yerde lütfen çöpünüzü alın ve götürün.
Oo, üşüyeceğiz biraz.
Oralar kum değil mi?
Orası kum.
Kumda yani yürüme diyorum, atla diyorum. Yüz diyorum yani. Evet, atlıyorum. Atlamam gerek.
Bay bay.
Arkadaşlar çocuk poposu gibi.
<laughs> Evet, kilden sonra Gökhan çok memnun kaldı arkadaşlar.
Gerçekten yani. Aynen. Bir de şunu yapamıyordum. Bakın değiyor.
<laughs> Onu da değil ya.
Evet, kilden sonra oldu ama. Yani bakın.
Bakın saçları da çıktı.
Bakın. Evet, yani bunu yapabiliyorum artık yani.
Evet arkadaşlar, pizzada bir günü daha batırıyoruz şu anda. Güneş yavaş yavaş düşüyor. Manzara mükemmel. Herhalde huzurun bir resmi olsa bence bu olur derdim. Mükemmel bir günün sonu. Sizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Kanalımıza abone olun. Bizi takibe ve beğenmeye devam edin arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, eve gitmeyeceğim.
Bay bay. <laughs> Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ben de bir tane fotoğraf istesem şöyle. Hani böyle 360 falan alabilirim.
Oğlum bir dur, bir dur.
Çok güzel.
Ha?
Beni şuraya gömmeyin, vazgeçtim.
Seni şu karşı adaya gömüyorum.
Yok anasını,